Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle
Bugün sizlerle ne yapıyoruz anne?
anne.
Yine güzel bir oyun oynuyoruz.
Evet.
Bu oyun nasıl bir oyun olacak arkadaşlar biliyor musunuz?
Evet, taş kağıt makas yapacağız ve kısacası şöyle
Siz
Hayır, bu oyunda ödüllerimiz de olacak, ceza da olacak.
anlatayım. Evet arkadaşlar, önümüzde gördüğünüz gibi böyle bakın mesela biz bir şeyle gözümüzü kapatacağız ve annem ve kardeşim bana, yani mesela kim çıkarsa kafamıza vuracak.
Şöyle, evet, balonlarımız var. Evet, mesela
O kafamıza vuran kim ise, kim buldu ise buradaki ödüllerden birini alacak.
kim vurdu?
Eğer bulamazsa acı biber.
Ama doğruyu bilirse, doğruyu bilemezse ceza.
Aha.
Ceza da biber.
Acı biber.
<laughs> Acı biber.
Sen buldun. Evet.
Ağzına acı biber süreceğim. Kim bulamazsa ağzına acı biber süreceğim. Hadi kalk bakalım, taş kağıt makas.
Haydi bakalım anne.
Hadi 1, 2, 3.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Döngü oldu. Yine döngü oldu.
Döngü oldu.
Ama taş kağıt makas.
Geçenki olmadı. Kağıt, makas. Tık. Yine döngü oldu.
Yine döngü oldu.
<laughs> Taş kağıt makas.
Taş. Tık. Yine döngü oldu.
Ya! Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Evet, 1.
Bir. Taş.
Taş kağıt makas.
Çek.
2, 3.
Kim oturacak?
Oturun küçük hanım.
Otur küçük hanım. Onu bir daha otur. Ama ben oraya geçmek istiyorum.
Dur.
Ay bal.
Kaç tur oynayacağız?
Ödüller ve cezalar bitene kadar. Görüyor musun? O zaman kim vuruyor? Kim vurdu?
Kardeşim.
Aa, bildi.
Görüyor. Hayır. Sadece sen bir böyle vuruyorsun.
Çok vurmuşsun çocuk. Senin vuracağını anlamış. Ne alıyorsun? Oo, oo.
Paylaşalım mı?
Buyurun Nehir Hanım, oturun bakalım.
Paylaşalım.
Balonumuzu alalım.
Evet.
Dur, gözünü kapatacağım.
Dur.
Görmüyorsun değil mi?
Görmüyorum.
Ver balonunu.
Anne vurdu.
Aa, ceza.
Ben vurdum.
Nehir, Elif vurdu. Biraz sonra göreceksin kamerada.
Suyum.
Aa, suyun nerede? Orada.
Niçin?
Hadi biberi at. Biberi at ağzına, ondan sonra suyunu iç. Öyle iç suyu. At biberi ağzına, sonra git su iç. Hadi ben oturacağım. Ay çok heyecanlıyım arkadaşlar, ben oturacağım.
Elhamdülillah. Kaybedeceğimi biliyordum. Bismillah. Ben nereden anladım biliyor musunuz? Size bir taktik vereyim. Kimin vuruşu olursa o zaman öyle hissedersin. Bazen söylemiş.
Aa, taktik yok.
Hiç kimse yediğimden anlamadı ki zaten.
Ben yediğimden anlamadım.
Hadi bakalım.
Anne gözlerini kapat bakalım.
Kesinlikle hile yapmıyorum ben.
Nehir. Doğruyu söyleyin, kamera çekiyor.
Sen doğru.
Doğru.
Kim?
Kardeşim.
Bir şey söyleyeceğim.
Görüyor musun?
Yok, görmedim. İçime doğdu.
Bu oyunun karsızı ben kaldım gene.
Kızım dönüyor yani. Daha var bak, şurada ödül var.
Sıra bende değil mi?
Ben para alayım.
Sıra kardeşimde.
<laughs> Ben para alayım, ben para.
Geç kuşum.
Ben kendim kapatacağım.
Küçük kuşum. Hadi cik cik otursun.
Kamera çek.
Güzel kapat.
Tamam, güzel kapatıyorum. Ben Adil oynuyorum. Adil daha iyi.
Kapattın değil mi güzel?
Burnuma kadar kapattım.
Tamam.
Dur bir bakayım. Bakayım derken düşüneyim demek istiyorum.
Hadi bir söyle. Vurduk artık.
Ay kararsız kaldım. Kardeşim geçen böyle yapmıştı. Bu sefer annem diyorum.
Aa.
Ay! Anladım. Kışkırttığınızı anladım.
Sıra bende.
Hadi bakalım.
Yok, sıra annemde.
<coughs> O da para aldı. Sıra sende. O da para aldı.
Şöyle koyayım da.
Ganimeti topla.
Ben topladım. Benim balonumu da alayım.
Hadi bakalım.
Kim olsa bir düşüneyim.
Hadi çabuk karar ver. Siz ne kararsız çocuklarsınız ya?
Aynen. Döngü olduğu için bu annem.
Siz ne kararsız çocuklarsınız?
Bildin.
Bildin. Ödül al.
Alayım şuradan 100 TL'yi mi?
Herkes para aldı. Herkesin parayla zoru. Vermiyor musunuz diğer ödülleri?
Kardeşimin yanına koyayım. Onunla biz takımız.
Al.
Hayır, takım değiliz. Yani. Ama buna yememe izin verirsin yani. Kapat.
Ne o?
Hayır bu soğun.
Şey.
Yani o acı
Acılı.
Acılı.
senin sevmediğin.
Arkadaşlar geçmiş olsun yazın. Yorumlara ayağımı burktum.
Evet, yukarıdan atladı bir yerden. Cadılık yaptı. Hadi bakalım. Bana da mı döngü uyguladınız?
Bilmem artık.
Tek.
Nehir.
Evet.
<laughs> Aa, ben de size döngü uyguladım.
Sana bir beşik.
Ben şunu alırım. Çok severim limonlu cheesecake gibi.
Aa, biri cino olsun da ben cin bilirsen ben hop diye alacağım çünkü
<coughs>
Ben de.
ben cino
Sıra
Sıra.
sevmiyorum.
sende.
Ben de anne.
Ver. Al bakalım. Aa, Elif'te, Elif'te.
Balonumuzu benim bende sıra bende.
Elif'te, Elif'te.
Şey bende.
Takayım.
Dur ben kendim takarım.
Aslında.
Ben taktıktan sonra sarıyorum.
Arkadaşlar yeni ayakkabılarım nasıl? Şöyle parlak.
Ya burada bazı takımı mı yapıyoruz?
<laughs> Burnuna kapat, burnuna aşağıdan görüyorsun.
Tamamdır. Bu nefes alamam.
Tamam.
Aşağıdan görüyor.
1, 2, 3.
Bu ne be? Oha.
Oha, kim vurdu? O da kafasını koparttı.
Tamam vurduk, bitti. Çıkartabilirsin.
Ay düşüneceğim. Annem bu kadar bana kıyamaz.
Belli olmaz bu işler.
Şimdi...
Belli olmaz bu işler yavrucuğum.
Belki kıyar.
Olmaz anne. He, ne yaptığınızı anladım.
Ne yaptık?
Annemin kuralını uygulamışsınız sen.
Hayır! <laughs> Nehir, nehir vurdu, nehir vurdu, nehir vurdu.
Hayır.
Cezadasın. Yemedi.
Hangisi? Bu benim kaşığım. Bu benim kaşığım.
Tamam. Bir daha ceza hiç uygulama zaten o.
Yalanlaşmayalım.
O nehirin zaten. Ben buraya koydum.
Hangisi?
Tamam. O senin. Onlar daha kullanılmadı.
Suyumu getirin. Suyumu getirin.
Ben hiç cezaya kalmadım ki.
Bu benim kaşığım. Kaşığımı alayım.
Hadi Nehir, Elif Hanım al biraz al. Heh.
Tutar mısın?
Aferin. Aferin kızıma.
Kardeşim bu kadar almış mıydı? Hayır.
Aferin kızıma. Yesin de büyüsün. Tıpış tıpış yürüsün.
Anne bir şey söyleyeceğim. İnsan sütle büyür. Acı biberle değil.
Öyle öğreneceksiniz hayatı.
Çocuklar sessiz.
<laughs>
Yani ben acı neyse ki doymadım. Anne iyi ki şu andaki biraz önce oynadığımız oyundaki acı biberi koymadan.
Aa, turşuyu koysaydık. Evde çok turşu biber vardı.
Dur, suyumu doldurup geliyorum.
Sıra kimde? Sende mi? Bende mi? Ne?
Kardeşim de.
Sen de.
Nehir sende. Dönüyorduk ya. Elif'ten sonra sensin. Takın bakalım gözlüğünüzü.
Sıkayım. Şu kaşığımı da çıkarayım.
Anne acı biber de değil ki acı.
Nerede?
Acı biber değil çünkü onun ismi bacı biber.
Bacı biber.
Bence tatlı biber. Neresi tatlı be?
Yandım.
Düşüyor. Bir dakika.
Dur bir dakika taksın.
Tamam. Ay takılmıyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Kardeşim.
Doğru mu?
Doğru.
Kurtardım.
Alayım ciğerim. Ya ben yine sevmiyorum.
<laughs> Ya o kadar şey uyguladık sana. Yine de şartı yer değiştirme, özellikle burada beni görünce beni der diye.
Nereden anladım biliyor musun? Kardeşim. Şimdi öyle döngü yaptığınızı anladım ve sonraki turda kimin vuracağını biliyorum. Belki diğer kişi bulacak, kim bilecek?
Sıra bende.
Ben anne.
Aa, buyurunuz. Buyurunuz.
Bu benim, tamam mı?
Tamam.
Bu da benim. Üzerinde biber var.
Bu da benim.
Üzerinde biber olan benim.
Yok kızım şöyle koy. Seninki böyle, seninki böyle, benimki böyle. Hadi bakalım.
Tamam.
Ay bir dakika daha takmadım kızlar.
Tamam.
Evet. Alayım. Alayım balonumu.
Nehir.
Hayır!
Kim?
Kardeşim.
Kardeşin mi? Yine dedim şey yaparsınız siz.
Dur. Bir dakika.
<clears throat>
Anne.
Hayır.
Oo, olmaz, ben size öyle mi yaptım?
Yemezler bacı.
Yemezler bacı. Kız kardeş demek. Ama annem bizim annemiz.
Buyurun arkadaşlar, görün acı biberi ben.
Sen su içemezsin. Sen erkek, erkek diyorum ya.
Oo!
Gördün mü? Bize böyle bak bana, ben nasıl yiyorum.
Aman dağılır, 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 dağılır.
Ben nasıl yiyorum?
Acıymış kız. Oo.
Gözleri sarardı.
Ben su içip geliyorum.
Hayır! Ya hile! Hileye geliyor arkadaşlar.
Aynen. Aa.
Hileye gidiyor, hileye.
Arkadaşlar benim gibi tek parmağında balon tutabilen var mı?
Bak gördün mü?
Oo. Ben bunu bugün aldım ama bayağı acıymış.
Anne. Anne sen parmağında şey tutabiliyor musun?
Aa, tutamıyorum.
Tırnağında. Sıra kimde?
Aa, Elif Hanım otur.
Ben takacağım lan.
Maskemizi
Gel Nehir.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Korkuyorum. Arkadaşlar benim için tüm like'lar bu videoya benim için. Ve annem için, çünkü annem çok yandı. Kardeşimden ne istedi? Çünkü burkulan ayağım için tüm like'lar. Oha. Kim vurdu ya? Gözümü açabilirim. Kim vurdu?
Evet açabilirsin. Kim vurdu?
Oha.
Oha. Ortalığın anasını ağlattı biri. Anan vurdu acaba şöyle bir. Şöyle bir al.
Acaba kardeşim mi vurdu? Şöyle diye, şöyle diye.
Ay çok kararsız kaldım. Annem bana kıyamaz ama. Acı biber.
Vallahi kıyarım bak. Gel Nehir, nasıl kıyıyorum? Nehir gel.
Arkadaşlar acı biber.
Oh. Ben de sana kıyayım.
Oh.
Acı biber yapmak istemiyorum.
<laughs>
Hadi doğru bilebilirsin belki kim vurdu?
Ay, dur.
İçine kim doğuyor?
İçime şu anlık cina doğuyor.
<laughs> Hadi kim doğuyor içine?
<laughs> Şöyle bir nefes alacağım.
Derin derin nefes al.
Oh.
Oy.
Sanki hayatım
Kim doğuyor içime?
Hadi söyle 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 söyle. Sanki acı bir tepki kaldığını söyle.
Ay çok. Ay içim şöyle bir gitti.
Hadi.
Şöyle bir geldi gitti.
Ay! Acı biberle sizi buluşturalım küçük hanım.
Suyunuzla da buluşturalım.
Buyurun. Güzel mi?
Acısı gözüme kadar geldi.
Tamam hadi kalk. Kalk.
Sıra kimde?
Oha kardeş, videodan sonra kafanı kıracağım.
Sen de.
Dur hazır değilim.
Tamam.
Hazırım.
Elim yandı.
Açabilirsin.
Açabilirsin. Ne bekliyorsun bacım?
Acaba ben mi vurdum şöylemesine?
Ben vurdum acaba şuresini.
Kameraya dön arkadaşlar göremiyor.
Kim vurdu? Hayır!
Hayır!
Acı biber! Acı biber!
Acı biber asla.
Acı biber!
Acı biber.
Acı biber! Acı biber! Acı biber!
Bu benim kaşığım. Bu benim.
Acı biber! O, ay!
Bu benim kaşığım.
O senin. Acı biber. Tamam neyse. Alırız başka ceza kalacak olmaz belki. Belki herkese ceza olmuş. Kız baştan ne güzel gitmiş. Niye böyle oldu?
Yeter.
Tamam hadi ye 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 ye. Ye hadi. Oy oy oy.
Tadı güzeldir.
Hadi arkadaşlara karşı ye.
Geçen oyun acısı kaldı.
Çekilir misin lütfen?
Hadi bakalım. 1, 2, 3. At ağzına.
Sen...
At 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 at. At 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 at. Uf. Kim vurdu?
Oy. Anne sen bu acı biberi nereden aldın?
Annem vurdu.
Vallahi yeni aldım marketten.
Hangi market?
Söylemem. Reklam olur.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bu benim kaşım ters olan. Ters olan
Tamam.
Bu acı biberi yiyeceksiniz, kendinizi öldürmek için yiyin.
benim.
Gözünü kapat hemen.
Tamam.
Tamam.
Ne anlaştınız? Oha! <laughs> Diyeceğim şimdi. Elif.
Efendim?
Elif.
Doğru.
Bunu al sen, bunu al.
Sen Dino'ya bayılırsın.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar neden böyle oldu? Ödüllere bakar mısınız?
Hayır, o ödül benim.
Benim.
Aa, para da benim. Hadi bakalım sıradaki.
Sıradaki kafanızda kıracağım bu bana da.
Sıradaki küçük abla. Arkadaşlar bir ödülümüz kaldı ve cezamız devam ediyor.
Ay.
Ay balon gitti, balon gitti.
Yok. Anne nasıl bir takma şeklim var? Girmiyor.
Tak hadi.
Ellerinle gözünü tutabilirsin. Yok. Tamam dedim işte.
Tamam mı? Hazır mısın?
Hazır. Oha! Bunu tanırım. Bu kardeşim.
He. Ne oldu?
Bunu tanırım.
Kızım çocuğun anasını ağlattın, tanıyacak tabii.
<laughs> Kardeş bacı.
Al bakalım şekerini.
Sıradaki benim.
Bak, dur sırada kalmadı kız, ceza var. Ödül bir de bitti.
Ödülleri koyalım. Doldurduk biz.
Hayır hayır. Şey arkadaşlar veda edeceğiz. Herkes ödülünü göstersin arkadaşlara.
Ha.
Arkadaşlar benim kazandığım ödüllerim.
Arkadaşlar bakar mısınız? Adil olacağım. Adil.
Ay bu da acı yiyor. Acı yiyor başıma.
Benim ödüllerim. Arkadaşlar bu oyun için adil olacağım.
Aa Nehir sen bu kadar mı kazandın?
Hı.
Bu oyunun şanslısı Elif'le Nehir oldu. Şey pardon, Sezin'le Elif oldu. Olsun, senin de çikolatan da var, paran da var. Daha ne istiyorsun?
Anne ben lollipop sevmiyorum.
İyi hadi paralarınızı toplayın. Gezi parası size.
Efendim?
Gezi için paralarınızı toplayın.
Ne gezisi ya? Gel kızım hamburger yemeye gidelim gel.
Sizi harika bir geziye götüreceğim.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz hamburger yemeye gidiyoruz.
Böyle ödüllerden paralarınızı toplayın.
Gel. Gel kardeş hamburger yemeye gideriz bunlarla.
Nereye gidiyorum? Karanlık basmış.
Olsun bir şey olmaz.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı. Onu ben arkadaşlar durun durun dişim çıktı.
<laughs> unutmayın.
Görüşürüz.